Herkese merhaba. Yeni haberlerin geldiği her gün yeni bir iddianın ortaya atıldığı bir ortamda can ve malını kurtarmaya çalışan milletimize fazlaca geçmiş olsun. Tüm bölgelerde müdahaleler devam ederken bölgelerimizde can kayıplarımız da var. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bizim ülkemizde günlerdir idame eden yangınlardaki can kaybı ve tedavilere ilişkin açıklamalarda bulunmuş oldu. Bakan Koca'nın verdiği bilgiye göre bir şahıs daha yaşamını yitirdi. Türkiye'de fazlaca sayıda ilde günlerdir geçindiren yangınlarda bir şahıs daha yaşamını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Muğla'daki yangınlarda bir vatandaşın daha hayatını kaybettiğini duyurdu. Böylece yangınlarda hayatını kaybedenlerin sayısı 9'a yükselmiş oldu. Daha ilkin meydana getirilen açıklamalarda da Manavgat'ta 7, Marmaris'teki yangınlarda da bir kişinin hayatını yitirdiği belirtilmişti. Sağlık Bakanı Koca, Twitter hesabından yapmış olduğu açıklamada Antalya'da 598 hastanın tedavileri tamamlanarak taburcu edildiğini, 11 hastanın tedavisinin de sürdüğünü duyurdu. Bakan Koca, 34 ambulans, 17 UMKE kadrosu, 1 mobil komuta aracı ve toplam 191 sağlık profesyoneli ile sahada görev yapıldığını belirtti. Avrupa donanması, Azerbaycan, Ukrayna ve birçok ülkeden yardım gelirken aklımıza gelen birkaç soru bu tarz şeyleri sormadan da edemeyeceğim. Bir saldırı veya cenk durumu olsaydı devletin yangınlar ile alakalı önlemi bu kadar mıydı? Türk Hava Kuvvetleri'nin bu yangınlara müdahale kabiliyeti yok mu? Deniz kuvvetlerimiz bu mevzuda neden yardımcı olamıyor? Bir oldukça yanlış bilgiler ülkemde servis edilirken ülkenin ileri gelenleri bakanların için kapsamlı bir malumat paylaşımı yapmıyor. Bütün bu soruların cevaplarını halen alabilmiş değiliz. Sıcak hava ve bölgemizde çıkan yangınların çam ağaçlarından oluşan ormanlarımızda çıkması acele yayılmasına sebep olurken müdahalede gecikilmesi bu kapsamda yangının çok büyük ölçüde dağılmasına sebebiyet verdi. Şimdi Antalya ve çevresinde idame eden yangınların termik santrale ulaşmış durumda olması tüm halkı tedirgin etmekte. Şu an termik santral çevresine kanal açılmakta ve çevre yakın ağaçlar kesilerek yangının termik santrale erişmesi engellenmeye çalışılmakta. Bütün bu olaylardan ders çıkartıp yeni bir başlangıç için güzel günlere ulaşmak dileklerimizde.